Herkese Londra'dan merhaba. En son videoyu yarın Londra'da hayat normale dönüyor, yeniden açılıyoruz diye başlamıştım en son videoya. Ama onun üzerinden defalarca kapandık, tekrar açıldı, kapandı, tekrar açıldı. Artık gerçekten takip edemiyorum. Son durum şöyle. Aralık ayında e, açıldı her yer. İşte street marketler, normal marketler, ne bileyim güzellik salonları, spor salonları vesaire her yer açıktı. Ve planlan, planlanan da aslında Christmas döneminde her yerin bu şekilde devam etmesiydi. Muhtemelen Christmas'tan sonra, yani yılbaşından sonra en azından kapatılacaktı. Bu arada da insanlar hem Christmas alışverişleri, Christmas alışveriş yapacaklardı. Biraz ekonomik olarak bir hareketlilik olacaktı. Bir taraftan da insanlara motivasyon olacaktı. Böyle düşünülüyordu. Ancak Aralık ayında çok hızlı, sadece iki hafta açık kaldı yanlış hatırlamıyorsam ve bu sürede çok hızlı bir şekilde ilerledi. Zaten biliyorsunuz, takip ediyorsunuzdur. Yayılma oranı yüzde elli ile yüzde yetmiş oranında arttı virüsün. O yüzden tekrar her şey kontrolden çok hızlı bir şekilde çıkınca önce bir seviye arttırdılar. Lockdown'un seviyesini arttırdılar. Yine işte marketler, pazarlar vesaire açık olacaktı. Mesela restoranlar, publar falan açıktı ama içlerinde oturmak yasaktı. Sadece işte al götür yapabilecektiniz. Ama buna rağmen sayılar çok hızlı ilerleyince üç ya da dört gün sonra hemen tekrar seviyeyi yükselttiler. Ve ondan sonra işte Christmas'ı atlattık ve Christmas'tan sonra hala oranlar çok artmaya devam ettiği için Ocak ayının dördünde bu sefer şu anki duruma geldik ve tamamen her yer kapalı. Zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmamanız gerekiyor. Alışveriş merkezleri vesaire kapalı. İşte kafelerin bazıları açık ama restoran gibi yerlerin hemen hemen hepsi kapalı. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Londra'daki durumla ilgili ölüm oranları günde binin üzerine çıktı. Mart-Nisan ayındaki seviyenin bile üstüne çıktı ve günlük vaka sayısı altmış binin üzerinde. En başından beri toplam ölüm sayısı da seksen binin üzerinde. Yani gerçekten o yüzden burada böyle gayet kritik bir dönemdeyiz şu anda. Ee, durum böyle.
Şimdi kısaca şundan bahsetmek istiyorum. İngiltere'de bu süreç nasıl ilerliyor? Hani buradaki insanlar nasıl karşılıyorlar vesaire. Kısaca böyle kendi gözlemlerimi aktarmak istiyorum. Siz de zaten muhtemelen televizyondan seyretmişsinizdir ve zaten hani benim çekimlerimden falan da görüyorsunuz. Biz şu anda en yüksek, en riskli seviyede olduğumuz halde hala dışarıda maske takma zorunluluğumuz yok bu arada. O yüzden insanlar maske takmıyorlar ama bunun dışında zaten genel olarak bana sorarsanız çok rahatlar. Yani az önce rakamlardan bahsettim. Rakamlar, sayılar bu kadar yüksekken insanların bu kadar rahat olması bana birazcık garip geliyor. İşte alışverişe gidebiliyoruz. Ve onun dışında da zorunlu durumlar, işe gitmek zorundaysan iş, onun dışında da hastane vesaire gibi zorunlu bir durum olmadıkça evden çıkmamanız gerekiyor. Ama insanlar hani parklarda, bahçelerde vesaire her yerde hava soğuk olduğu halde çok fazla insan var. Çok fazla insan olmasının yanı sıra mesela bu kadarlık bir alandan yürüyoruz. Hani karşımdan biri gelince ben böyle genellikle sola kayıp yolu boşaltıp hani mümkün olduğunca arayı açmaya çalışıyorum. Mesela bazıları gerçekten aynı temkinlilikte davranıp yolun diğer kıyısından geçiyor ama bazıları mesela yolun ortasından böyle bodoslama yürümeye devam ediyor. Bazı insanların gerçekten hiç umurunda değil ve şey de değil, hani burada yaşlı insan sayısı çok fazla, buna yaşlılar da dahil, yaşlılar da dışarıdalar. Maskesiz de çok fazla yaşlı var ve onlar da göründüğü kadarıyla çok çok rahatlar. Ee, şimdi tabii şunu eklemem lazım. Hani yaşlılar, ben ilk koronavirüsü olduğu dönemlerde falan hepimiz daha temkinliyken yaşlıları bu kadar çok dışarıda görünce çok şaşırıyordum. Hani markete falan geliyorlardı mesela. Ama sonra sonra anladım ki bu insanların çünkü dışarı çıkmak zorundalar. Çünkü bizim gibi bir akrabalık, komşuluk bilmem ne yakın ilişki durumları yok ve muhtemelen birçoğu için, en azından hepsi için diyemem ama hani alışverişini yapmak için kendisi dışarı çıkmak zorunda kalıyor. Kadın seksen yaşında da olsa çıkmak zorunda kalıyor. Biraz galiba öyle bir durum var. Bu arada şunu da ekleyeyim. Dünyanın her yerinde var. İngiltere'de de şu anda lockdown karşıtı insanlar var ve birkaç gün önce eylem yaptılar. İskoçya'da da yaptılar, Güney Londra'da da yaptılar. Bazı yerlerde eylemler yapıldı. Hatta işte gözaltına falan alınanlar oldu. Bunlar da şunu savunuyorlar. İşte özgürlüğümüzü alacağız sloganıyla çıktılar ve e, koronavirüsün aslında abartıldığını, İşte bazıları mesela şey diyor, işte ben de koronavirüse yakıldım. Bu sadece basit bir öksürük, çok abartıyorsunuz. Bir öksürük için bu kadar insanın özgürlüğünü elinden alamazsınız. İşte bunlar büyük oyunlar. Hani bizim Türkiye'de de böyle bir grup var ya, bu aslında bunlar gerçek değil, bunlar büyük oyun, işte bizi kandırıyorlar vesaire kafasında olan insanlar var. Ama bunlar azınlıkta, çoğunluk evet ortada bir virüs var, temkinli olmak lazım deyip yine de kısmen rahat davranıyor. Aslında bizim Türkiye'dekiler gibiler. Yani çok böyle benim, benim gördüğüm kadarıyla İngilizler böyle çok aşırı kural seven insanlar değiller. Böyle işte bir Almanlar gibi değiller yani. Bir de aklıma gelmişken şunu eklemek istiyorum. Birkaç gün önce hemşire bir arkadaşımla konuştum. Pandemi hastanesinde çalışıyor ve şey dedi bana. Eskiden hani en başından beri ben hep pandemi sürecinde çalışıyordum. Eskiden dedi e, ölenler genellikle yaşlılardı. Ama dedi son dönemde Son bir iki ayda gerçekten yani otuzlu yaşlardaki insanların nefes alamadığını ve öldüklerini görüyorum. Hani gerçekten durum çok kritik. Hastaneler zaten çok yoğun. Bu lockdown olmasaydı, kapatmasalardı çok çok kötü olacaktı gibi şeyler söyledi. Gerçekten durum vahim yani. Bilmiyorum, insanlar belki bıktı. Hepimiz insanız yani. Belki işte bana bir şey olmazcı bir kafa var. Bu arada tabii işte Avrupa deyince belki şunu eklemek önemli. Hani şu anda sokakta kısmen az insan var vesaire ama yani çok fazla evsiz var biliyorsunuz. Ve bir de kafeler, restoranlar bilmem neler kapalı olunca, sokakta insan olamayınca, olmayınca bu durumda en büyük sıkıntıyı çekenler aslında evsizler. O yüzden hani evsizlerle ilgili böyle gönüllülük çalışmaları, onlara işte haftanın belli günleri belli yerlerde sıcak yemek dağıtım gibi şeyler yapan yerler var. Ama yine de bu süreçte ben, ben gerçekten böyle yani onların durumunun fevkalade zor olduğunu düşünüyorum. Dün ya da önceki gün e, haberlerde şey görmüştüm. Bir spor salonu gibi bir yeri, bir tane de hastane tarzı bir yeri geçici olarak evsizlerin kullanımına açmışlar. Çünkü evsizleri şey kategorisinde değerlendiriyorlar. İşte bu öncelikli grup dediğimiz kırılgan ıı, hastalığa yakalanma ihtimali yüksek. Muhtemelen bağışıklık sistemlerinden kaynaklı. Onları biraz daha böyle düzgün beslensinler, sıcak bir yerde kalsınlar, kontrol altında tutalım diye düşündükleri için böyle bir şey yapmışlar. Ama bunun ne kadar yet- yeterli olduğu tartışılır. Buraya gelirken bile yolda bir sürü evsiz gördüm. Yani öyle kö- köşede bucakta yatıyorlar. Öyle durum onlar açısından gerçekten çok çok daha fazla can sıkıcı maalesef. Şimdi size Londra ve Türkiye arasındaki bu pandemi döneminde fark ettiğim birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle hepinizin dikkatini çektiği üzere burada sokakta maske takmıyoruz. Türkiye'de dışarıda da maske takılıyor. İlk başta hani belki şey düşünüyorsunuz, hani burada daha önlemler iyi, dışarıda maske takıyoruz diye düşünüyorsunuz ama şurada şöyle bir fark var. Ben bunu Türkiye'ye gittiğimde özellikle fark ettim. Türkiye'de özellikle büyük şehirdeyseniz, hani Ankara, İstanbul gibi yerlerdeyseniz gerçekten kaldırımdan yan yana çok fazla insan geçmek zorunda kalıyoruz ve maskesiz olduğunuzda gerçekten çok tehlikeli bir hal alıyor bence. Ama burada Kaldırımdan, yoldan yürürken çok yakınınızdan geçen insan sayısı çok çok az. Yani sokak sokağa çıkmadıkları için değil de belki bilmiyorum şehri dizayn ediş şekliyle de alakalı olabilir. Hani İstanbul, Ankara'da belli yerler çok kalabalık oluyor ve ister istemez çok fazla insana maruz kalıyorsunuz. Bence o yüzden dışarıda maske takıyor olmak çok çok mantıklı. Burada kapalı alanlarda maske takmak zorunlu. Ee, toplu taşıma araçlarında tabii ki maske takmak zorunlu. Ama bu e, yani özel bir denetim yok ama ki bazı zamanlarda bu, bu şu anda olduğu gibi kritik zamanlarda polisler e, undergroundlarda belli yerlerde bekliyorlar ve hani orada maske takmayan varsa onları uyarıyorlar. Herhangi bir yaptırımı var mı bilmiyorum. Bildiğim kadarıyla yok. Yani bir para, Türkiye'deki bir para cezası vesaire gibi bir durum yok ortada. Burada Türkiye'deki gibi bir sokağa çıkma yasağı yok. Hani Türkiye'de mesela hafta sonları sokağa çıkma yasağı oluyor. Hafta içi tekrar herkes hayat normale dönüyor. Herkes işine gücüne gidiyor. Çoğunluk en azından öyle diyeyim. Burada sokağa çıkma yasağı gibi bir durum söz konusu değil. Burada aslında biraz inisiyatifi sana bırakıyor. Evde kal, mümkün olduğunca acil durumlar dışında sokağa çıkma diyor ama sokağa çıktığında işte bir polisin seni uyarması, bilmem ne yapması gibi bir durum söz konusu değil. İlk zamanlarında e, mesela bazı parklarda falan altı yedi kişiden fazla büyük gruplar halinde bir araya gel- geldiğinde insanlar, polisler uyarıyorlardı. Şu anda da bazı metro çıkışlarında falan polisler bekliyor. Eğer maskeniz yoksa lütfen maskenizi takın diye uyarıyor. Ya da işte toplu taşıma araçlarında maskenizi düzgün şekilde takın, burnunuzu da kapatacak şekilde takın diye uyarılar oluyor. Ama onun dışında herhangi bir yaptırım yok. Aslında sorumluluğu sana veriyor. İşte şöyle şöyle bir durum var, sokağa çıkma, şuna dikkat et, bunu böyle yap gibi. Ve gördüğünüz gibi insanlar aslında çok sokağa çıkmaktan da çok da imtina etmiyorlar. Çıkan çıkıyor, dikkat eden ediyor, etmeyen etmiyor, önlemini alan alıyor, almayan almıyor gibi bir durum söz konusu. Bu arada şunu belirtmekte fayda var. Evet, biz evde kal diyor hükümet ama biz evde kalırken bir kısmı dışarıdan, yani evden çalışabilenler evden çalışmaya devam ediyor elbette ama bazı özellikle hizmet sektörü gibi sektördeki insanlar tabii ki iş yapamıyorlar ve devlet bu insanlara ödedikleri vergiyi baz alarak bir devlet desteği sunuyor. Bu tüm pandemi dönemince bunu yapmaya çalıştı. Yani belki hani Almanya bu konuda çok böyle övüldüğü, çok düzgün destekler verdiği söyleniyor. Belki Almanya kadar iyi değil ama en azından insanların bir şekilde hayatta kalmasını sağlayacak şekilde devlet desteği veriliyor. Maaşlı çalışansanız ve bu dönemde işe gidemiyorsanız, bir geliriniz yoksa devlet sizin maaşınızın yüzde seksenini ödüyor. Eğer bir iş yeri sahibiyseniz de ödediğiniz vergi başına sizin geliriniz oranında bir ödeme yapıyor, destek ödüyor ve insanlar aslında bu şekilde hayatlarına devam edebiliyorlar. Yoksa öbür türlüsü zaten hani bu kadar uzun süredir, neredeyse bir senedir evde kalmak neredeyse imkansız olurdu diye tahmin ediyorum.
Harika manzaramla size aşıdan bahsedeceğim. Şimdi bundan sonraki durum ne, ne olacak, ne bitecek, ne konuşuluyor diye kısaca bahsedeceğim. Biliyorsunuz e, Almanya'daki aşı uygulanmaya başlandı. İngiltere'nin kendi aşısı da testi geçti ve o da uygulanmaya başlanacak diye biliyorum. Bu arada aslında dünyanın her yerinde olduğu gibi burada da aşı karşıtları çok fazla ve bunların hepsinin aslında komplo olduğunu, daha önce bahsettiğim gibi komplo olduğunu, gerçek bir virüs olmadığını söyleyen ve bu yüzden aşıyla ilgili mesafesi olan çok fazla insan var. Bu yüzden aşı kampanyaları her yerde olduğu gibi burada da devam ediyor. Kraliçe ve kocası iki gün önce aşı oldular. Aşının ilk dozunu oldular. Bunu ilan ettiler. Kraliyet ailesi özellikle bunu dile getiriyor. Hatta kraliyet ailesinin üyelerinden bazılarının ekranlar karşısında aşı olacağı da söylenmişti. Ama henüz onlara sıra gelmedi. Şu anda işte Elizabeth ve kocası aşı oldular. Çünkü onların yaşlarından dolayı öncelikli gruba giriyorlar. Öncelikli grup aşılanmaya başlandı. Ee, işte öncelikli grupta hastane çalışanları, öğretmenler, hatta öğrenciler, işte belli bir yaş grubu. Önce işte seksen yaş üstü, sonra altmış beş yaş üstü diye diye aşağıya aşağıya doğru gelecekler. Bizimle ilgili durum ne? Bize sadece bir mesaj geldi. Bizi arayam, aşıyla ilgili bizi aramanıza gerek yok. Biz sıra size geldiğinde sizinle iletişim kuracağız dendi. Aile hekimliği gibi bir sistem var burada. Onlar sizin takibinizi yapıyorlar ve sıra size geldiğinde size bilgilendirme yapacaklar. Gidip aşınızı olacaksınız. Durum bu. Boris, Birleşik Krallık'ta yirmi milyon insan aşılandıktan sonra durumun bir nebze normalleşebileceğini söyledi. Bunun için tahmini tarih olarak Mart, Nisan gibi bir tarih konuşuluyor ama aslında net bir şey yok. Ondan sonra belki bir nebze daha, yani yaza doğru belki bir nebze daha her şey normalleşmiş olacak ve yaza güzel bir başlangıç yapmış olacağız umarım. Bu videoyu on bir Ocak'ta çekmiştim. Üzerinden beş gün geçtiği halde yeni gelişmeler oldu. O yüzden kısa bir ekleme kaydı yapmak istedim. dört Ocak'ta yüksek kısıtlama geldiğini söylemiştim ama ona rağmen artışlar gerçekten korkutucu durumda. Bazı günler hala vaka sayısında ve ölüm sayısında rekorlar kırılıyor. Günlük ölümler binin üzerinde, toplam ölüm sayısı doksan bine ulaşmak üzere ve önümüzdeki bir hafta on gün boyunca bu artışın devam edeceği tahmin ediliyor. Ölüm oranları neredeyse İkinci Dünya Savaşı sayılarına ulaşacak. Özellikle Londra'da durum çok çok kritik. Her yirmi kişiden birinin hasta olduğu tahmin ediliyor. Hastane, yatak, personel, oksijen, morg sıkıntısı var. Hastalar başka şehirlere naklediliyor. Ee, aşıya öncelik veriliyor şu durumda. Aşılama kampanyası iyi gidiyor gibi. üç buçuk milyon kişi aşılandı. on beş Şubat'ta da on beş milyona ulaşması planlanıyor. Şubat ortalarında bir miktar kontrol altına alınabilecek eğer aşılama bu şekilde devam edebilirse.
Bu videoda aslında size Londra'nın en kalabalık yerlerini göstermek istedim. Buralar Londra'nın en merkezi yerleri, turistin olduğu ve olmadığı dönemde hemen hemen her zaman en kalabalık yerleri. Buraların biraz korona dönemindeki halini görmenizi istedim. Ee, aslına bakarsanız ben daha boş olacağını tahmin ediyordum. Çünkü sayılar gerçekten çok çok yüksek ve çok korkutucu. Sokakta bu kadar insanı görmek beni birazcık şaşırttı. Ama yine de ilk haline baktığımızda, normal zamanına baktığımızda gerçekten e, her yer çok boş ve çok ıssız. Bugünkü konu biraz tatsız bir konu oldu. Umarım gelecek video daha eğlenceli ve daha güzel bir video olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.